Tarımsal hassasiyeti gösteren çiftçi kardeşlerimize teşekkür ediyorum ben. Bilindiği gibi gene bölgemizin
Peki bunun herhangi bir çekirdek kırma şansı var mı?
Çekirdeğini kırmaz zaten biz Adıyaman İl Tarım'a, diğer Mardin normalde ortalama 1,5-2 kasa üzüm atıyoruz makineye. Kapağımız tamamen kapalı. Sürekli sirkülasyonlu makine üzümümüzü atmaya devam ediyoruz.
Bunu bağlarımızda üzüm sıkma makinesi işimizi daha da kolaylaştıracak inşallah. Güzel sonuçlar elde edeceğiz. Şeffaf bir şekilde şiresi çıkacak. Onları pestil yapıp, kesme yapıp, pekmez yapıp kışın hep beraber yiyeceğiz Allah'ın izniyle.
Hijyenik koşullarda üzüm işletme faaliyetlerinin yaygınlaştırılması projesi kapsamında üzüm üreticilerimizi desteklemek amacıyla bugün itibariyle 23 adet makineyi %70 hibeyle GAP Kırsal Kalkınma Başkanlığı aracılığıyla çiftçilerimize dağıtmış bulunmaktayız. Çiftçilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Adıyaman bölgesi Türkiye'nin en büyük barajının mevcut olduğu Atatürk Barajı'nın kıyısında çok güzel verimli toprakların olduğu bir bölgede yaşıyoruz hep beraber. Ve dolayısıyla çiftçi gelir kaynaklarımızdan en önemlisi burada tarım ürünlerinin başta olması gereken bir bölgedeyiz. Tabii yıllar içerisinde ürün çeşitliliği, ürün farklılığı oluşan bir bölgemiz aynı zamanda. Ancak bizler çiftçilikten, tarımdan yeteri kadar faydalanan bir toplum olamadık. Devletimiz tabii bütün imkanlarıyla bölgemizin gelişimi için, tarımsal altyapıyı geliştirmek için tüm imkanlarını kullanıyor. Öte yandan yine bizler yereldeki kuruluşlarla beraber neler yapabiliriz? Bu çalışmalar içerisinde olduk hep. Bugün de yine GAP Başkanımızın temsilcisi, GAP'ın temsilcisi arkadaşımız burada. Onların desteğiyle burada çiftçi kardeşlerimizle beraber bir proje geliştirdik. Tabii bu proje bir yılın öncesinde gelişen bir proje. Sizler bu çiftçilik merakıyla, çiftçilik gelir kaynağıyla hareket ettikçe bizler de arkanızda olacağız devlet olarak. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ederim. Gelmeye başladı.
Derman.